I'm gonna sing, underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater world. I'm gonna sing and I'm gonna sing.
Herkese merhabalar. Kerem Nükte Gayrimenkul YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Konya'mızın Meram ilçesi Köyceğiz mahallesinde bulunan artı bir stüdyo evlerindeyiz. iki blok yirmi dört daireden oluşan iki artı bir, bir artı bir ve bir artı sıfır daire seçenekleriyle sizlere güvenli ve konforlu bir yaşam alanı sunuyor. bin yüz altmış metrekarelik zemine oturtulmuş artı bir stüdyo evleri öğrenciler için Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne yürüme mesafesinde, sağlık çalışanları ve doktorlar için de Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'ne tek araçlık ulaşım imkanı sağlıyor. Otobüs ve dolmuş güzergahlarına yürüme mesafesinde olan artı bir stüdyo evlerini gelin dairelerini gezerek sizlere daha detaylı bilgiler verelim. Tekrar merhabalar, dairemizin içerisindeyiz. yetmiş metrekarelik iki artı bir eşyasız bir dairemizdeyiz. Yine kiralamalarımızı bizler yaparken eşyalı ve eşyasız olarak da yapıyoruz. Bunun da bilgisini verdikten sonra hemen dairemizin turuna başlayalım dilerseniz. Çelik kapımdan giriş sağladıktan sonra hemen mini bir holden vestiyerim karşılıyor beni. Vestiyerim de yine normal idealde bir vestiyer. Ee, Amerikan mutfağım e, bulunuyor. Amerikan mutfağımızda üçlü ankastre setimiz. Bizler daireyi sizlere teslim ederken yine üçlü ankastre setimizle birlikte teslim ediyoruz. Dolaplarımızda frenli sistem bulunuyor. Amerikan mutfak için ideal bir dolap sayısı bulunuyor mutfağımızın içerisinde, dolaplarımızın içerisinde. Göstereyim sizlere. Tezgahımızda mermer olarak kullanılmış. Yine çizilme yapmıyor. Karşısında da fayansımız bulunuyor. Karşı duvarımızda.
otuz metrekarelik bir alana sahip burası. Yine güzel, rahatlıkla dekore edebileceğiniz bir alan bulunuyor. Yerlerimizde de çizilmez seramik tercih edilmiş. Bunu dedikten sonra hemen Konya'mızın güzel manzarasını sizlere göstermek istiyorum. Diğer stüdyo dairelerimizde olduğu gibi burada farklı bir Konya manzarası bulunuyor balkonumuzda. Yine bir küçük bir masa ve iki sandalyeyi atabileceğiniz, kahvenizi yudumlayabileceğiniz güzel bir manzaramız bulunuyor. Bunu dedikten sonra da hemen içeri girelim isterseniz. Burası aşağı dubleks. Aşağı dubleks olduğu için aşağı ineceğiz. Bir ahşap kapımız bulunuyor. E, seramiğiyle, dolap renk, e, duvar renkleriyle birlikte yine ferah bir daire içerisindeyiz. Ve burası da yine sizler nasıl tercih edersiniz? Oturma odası, yatak odası ne tercihte kullanırsanız yirmi metrekarelik bir alana sahip. Burada da silikonlu boya, silinebilir silikonlu boya tercih edilmiş duvarlarımızda. Yerlerde de yine çizilmez seramiğimiz bulunuyor. E, yerden ısıtma sistemimiz olduğu için dairemizde sıcak. Hemen geçelim isterseniz diğer e, odamıza. Burada da yine ahşap kapımız kullanılmış. Kapıların rengiyle de zaten yine dediğim gibi e, dairenin içerisindeki renkler uyum sağlıyor. Koyuyla açığın e, renk uyumu diyeyim sizlere. Burası da on beş metrekarelik bir odamız. Yani sizler yine dediğim gibi oturma odası, yatak odası, misafir odası ne şekilde tercih ederseniz. Yerlerde çizilmez seramik tercih edilmiş tekrar. Duvarlarımızda da silinebilir, kolaylıkla silebileceği, silebileceğiniz silikonlu boyamız kullanılmış. Camları göstereyim sizlere hemen. Pencerelerimizde de pakpen tercih edilmiş. Burada da yine bahçeye çıkış sağlayabileceğiniz bir kapımız bulunuyor. Banyomuzu gösterelim son olarak sizlere. Banyomuzda altı metrekarelik bir banyomuz bulunuyor. Bir adet duşakabinimiz, bir adet asma klozetimiz, lavabomuz ve aynamız bulunuyor. Yine havluluğumuz kaloriferimiz de bulunuyor. Yerden ısıtma bulunuyor yine banyomuzun içerisinde.
Dairemizin gezisinin sonuna geldik. Şimdi Artı Bir Stüdyo Evlerinin yöneticisi Sacit Bey ile kısa bir röportajımız olacak. Hemen Sacit Bey'in yanına gidelim. Tekrar merhabalar. Artı Bir Stüdyo Evlerinin yöneticisi Sacit Bey ile birlikteyiz. Sacit Bey ile hemen röportajımıza başlamak istiyorum. Öncelikle Sacit Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim Tuğçe Hanım. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Hemen Artı Bir Stüdyo Evlerini sizlerden dinlemek istiyoruz. Artı Bir Stüdyo Evlerini bize kısaca tanıtır mısınız?
Tabii öncelikle sitemize hoş geldiniz. Artı bir stüdyo daireleri bir yıl önce tamamlandı. Bir yıldan beri biz burada kiracılarımızı misafir ediyoruz ve bir yıldan beri biz burada yöneticiliğini yapıyoruz dairelerimizin. Ee, yirmi dört daire iki bloktan oluşuyor. Artı bir stüdyo evleri. Isı ve ses yalıtımı mevcut dairemizde. Peyzaj alanı mevcut. Misafirlerimizin, kiracılarımızın burada oturabileceği, gezebileceği peyzaj alanlarımız mevcut. Güvenli, huzurlu bir site ortamı açıkçası burası.
Teşekkür ederiz. Peki kiralamalarımız ne şekilde oluyor? Kerem Nükte Gayrimenkul olarak e, ve kiralama ücretlerimiz ne kadar? Değerli izleyicilerimiz, öğrencilerimiz için öğrenebilir miyiz?
Tabii bizim burada e, kiralamalarımız bir yıllık kontratlar şeklinde yapıyoruz. Kesinlikle aylık veya günlük kiralamalar yapmıyoruz biz burada. Bir yılın sonunda da kiracılarımız tekrar devam etmek isterse oturmaya kira kontratlarımız normal olarak uzatıyoruz. E, bunun haricinde burada üç daire seçeneği mevcut. bir artı bir, iki artı bir ve bir artı bir, bir artı sıfır olarak da. Bunların da fiyat değişkenlikleri zaten daire seçeneklerine göre değişiyor. E, sekiz yüz elliden bin iki yüze kadar burada daire seçeneklerimiz mevcut.
E, peki genellikle e, kimler tercih ediyor Artı Bir Stüdyo Evlerini, kimler konaklıyor?
Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne yürüme mesafesinde olmasından dolayı e, burada daha çok öğrenci, hastaneye yakın olmasından dolayı tek araçlık, e, araçlık ulaşım mesafesinde olduğu için e, doktorlar, hemşireler kalıyor. Onun haricinde askerlerimiz mevcut burada ve yeni evli çiftlerimiz de buradan daire kiralıyorlar.
Yani her haliyle güvenli bir site ortamı e, yaratıyor burası. Sağlık çalışanı, asker, öğrenciler e, gerçekten memnun olduk. E, peki son olarak değerli izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Kendilerine öncelikle e, buraya gelip birebir de görmeleri daha sağlıklı olur diye e, düşünüyorum, söylüyorum. E, biz buradayız, yedi yirmi dört burada bekliyoruz. İletişim adreslerimizden de bize ulaşabilirler. E, biz buradayız dediğim gibi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz Sacit Bey röportajınız için. E, e, teşekkür ederiz sizlere de bizleri izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça kalın.